Evet, YKS tercihlerimiz başladı. Ben de sonuçlarımı aldım. Dosyamla birlikte öğretmenlerimin yanına gidiyorum. Bakalım beni nereye yerleştirecekler. Haydi gidelim. Haydi bakalım başlayalım. Ben TYT'de 1 milyonuncuya girdim. Hocalarımdan 3 dakika içerisinde beni bir yere yerleştirmelerini istiyorum.
Özellikle istediğin bir bölüm var mı?
Hocam istediğim bir bölüm yok ama sağlık alanında düşünüyorum.
Peki bir şehir var mı aklında öyle istediğin?
Özellikle denizli olmasına dikkat etmek istiyorum.
O zaman Denizli'ye bakalım.
Sağlık alanından diyaliz, odyometri, tıbbi dokümantasyon.
Hı hı.
Diyalizle 4 yıllıkla geçebilirsin hemşireliğe, acil yönetime, sağlık yönetim bilimlerine. Bunları düşünüyor musun? En sonda laboratuvar veteriner teknikerliğini önerebilirim.
Öğretmenlerimizin süreleri daralıyor, bir dakikanız kaldı.
Öncelikle hoş geldin. TYT istiyorsun, 1 milyon istiyorsun ve sağlık istiyorsun ve bir de yakın olsun istiyorsun diyorsan sana önerebileceğim bölümler diyaliz, tıbbi dokümantasyon, diyalizle DGS'den hemşireliğe geçiş yapabiliyorsun, acil yardıma geçiş yapabiliyorsun. Yakın olsun diyorsan Uşak, Afyon, Isparta ve 9 Eylül'ü önerebilirim.
Hocalarımızın listeleri verebilmeleri için 20 saniyeleri kaldı.
Sizce öğretmenlerim beni 3 dakikada nereye yerleştirmişti?